Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın Brawl Stars'ta yeni bir tane e, konu yani seri yapacağız. Bra, e, bu arada şey arkadaşlar, e, ders çalışmayı unutmayın. Gerçekten sınav dönemleri de geldi. Uzaktan erişimde arkadaşlar çok zor tabii ki de, gerçeğin yerini tutmuyor. Testlerinizi indirmeyi unutmayın. Tamam, hadi şimdi Brawl Stars'a girelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakın çok güzel bu konu. E, te, e, seri yani. Girdiğimizde <laughs> söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakın serimizin adı arkadaşlar dırdırıt dırdırıt dırdırıt. Ee, mesela atıyorum bir gün bir tane karakter seçeceğiz. Tek onunla oynayacağız. Mesela atıyorum bugünkü konumuz arkadaşlar Sprout olsun, aynen. Konumuz Sprout. Yeni seri. Çok iyi. Gerçekten Sprout. Şu an YouTube Studio'nun fotoğrafını da çekeyim arkadaşlar. Aynen. Siz de YouTube Studio'dan e, dediğim gibi yani ekranı çekip e, videonun ana ekranına koyabilirsiniz. Yani fotoğrafı çekip. Hadi bakalım oynayalım. Bakın ben havadan atıcı olduğumdan ooo bizimkilerin hepsi hava atıcı, havadan atıcı. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Biz bittik. Biz bittik abicim ya, bu ne? Neyse biz yine de oynuyoruz. Hayır ya. Hadi sen onu alırsın. Boom. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. H U. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Yani sizin için e, her gün dört tane video atıyorum yani. Gerçekten evet diyorum arkadaşlar. Yanlış duymadınız yani. dört tane video da az değil arkadaşlar. Günde bir de. Hatta ilk e, ilk günde akşam da arkadaşlar ben sizin için e, şey olmasına rağmen abi o anlara verdim ya. Hadi hadi. Ya sizle konuşacağım diye. Ne sizle konuşmak daha önemli. Ben sizle konuşmaktan çok eğleniyorum arkadaşlar. Aha Ninja gol attı. Ee, şey sizin için dört tane video atmıştım. Akşamdı. Hesap silindiği gün var ya. O gün arkadaşlar. Hayır buraya gelme. Heh. Böyle duralım bir. Şöyle vuralım. Güzel oyun. Ay ben niye diyorum zaten her her videoda Brawl Stars güzel oyun diyorum ha. Var ya. Vurursun sen ninjasın. <gasps> Ninja. Ninja yapamadı ninja. Onun adı ninja. Olur ninja. Ninja senin için şarkı çıkardım var ya. Ver ver kanka buraya ver. Kanka. Kanka adamsın. Adamsın. Brawl King. Yıldız oyuncu ninja oldu arkadaşlar. Tamam. beş ee, maç savaş topu oynayacağım.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Serinin devamını gelmesi istiyorsanız like atın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Aha şöyle bir vuralım vuralım. Hayır ya. Ya hayır ya. Hiçbir şey yapamadım, olamaz. Arkadaşlar çok özür dilerim. Tamam dur dur dur. Dur dur benim. Aa, arkadaşlar tam onlar vurduğunda Sprout'un özel gücünü atacağım kaleye. Yes! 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 Adamlar gıcık oldu şu an bana. Ya! <laughs> Vallahi arkadaşlar. Şöyle bir tane daha koyalım da. Yes! Ya niye kırıyorsun? Ya niye kırıyorsun? Ne yaptın ha kanka? Neyse devam ediyoruz. Hadi hadi. Sakın sakın. Beyler ne yapıyorsunuz ama ya? Ben Sprout'u çok seviyorum. Çok güzel karakter. Şöyle vuralım vur vur vur. Senin önünü açacağım ben. Sen git. Sen git derken. Ya olamaz ya. Ulti attım o kadar ya. Ulti attım, nasıl oldu bu? Arkadaşlar. Neyse devam edelim hadi. Bu arada sekiz ay aynen sekiz bit altı bit diyecektim. <laughs> sekiz bite çok az kaldı. Her videoda diyorum sekiz bit sekiz bit diye. Eksiyoruz arkadaşlar ya. Şöyle atalım bir. Aa, birisine vurdum. Hadi bir tane vur ya. Aha vurdum valla. Vallahi vurdum ha. Oo sen bana vurana kadar bizimkiler gol attı zaten. Şöyle. Hayır ya. Hayır ultim gelmiyor ki. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yes, bu ultim geldi. Ya olamaz ya. Ulti atmalıydım orada. Tamam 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 tamam. Sakin.
Oh oh tam zaman kazandırdım bizimkileri derken çok kötü. Çok kötü, top orada görsene. Yok öyle bir şey. Sprout konu. Konu ne yaptın konu? Sprout konumuz ne yaptınız konumuz? Konumuz. <laughs> Konumumuz gibi oldu biraz. Şuradan illa bir gelen vardır aynen. Sen git, ben önünü açacağım senin. Of nasıl öldürdüm onu be. Penny sen git, ben önünü açacağım senin. Açamadım. Tamam açtım. Ay. Hayır ultimi atamadım. Ultimi atamadım. Yes hayır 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 hayır. <laughs> Ama güzeldi. Güzeldi. Tam bir şey olmaz. Şöyle şöyle şöyle. Beyler hadi. Oo çok feci saldırdılar ve kaybettik. Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Arkadaşlar artık önemsiz yerlere atlayacağım. Önemsiz geçeceğini düşündüğüm yerlere. Tamam orası gitti. Of iyi tahminde bulundu. Oo çok kötü bu. Bu çok kötü oldu. Zamanda kazanamadık. Ya ben ultimi atacaktım. Nasıl oldu bu ya? Ultimi güzel kullanamamaya başladım. Arkadaşlar buraya hatta bir geçeyim ben. Aa geçmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gol attım ve maç bitti. Kazandık be, çok şükür be. Çok şükür kazandık. iki yüz elli jetonumuzu da aldık. Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Ve yere bir tane geldi. Hadi bakalım iki yüz altın ne ya? Hiç önemli değil. Neyse hadi devam ediyoruz. Aa, karakter değiştiremiyorum bak. Gene kafam oraya gitti. Tek oynayalım. Ee, dokuz düşman yok etmiş. Tamam hadi devam ediyoruz. dokuz düşman yok edebilir miyim şimdik? Şu bolen mozak. Mozağı bir alabilsem.
Bir tane bir vurdum ona. Bir tane daha bir vurdum ona. Aa, bir tane aldım. Aa, bir tane daha alacaktım ben. Neyse boş verin onu. Yes yes yes. Ah be olmadı ya. Arkadaşlar tam alıyordum onu ya. Aha. Ya sen Kralinho. Ay Adi yani. Ya <laughs> Süper Adile ya. Bir söyleyemedim ya. Süper Adile. Kanalın ismini unutan ilk e, YouTuber'ım herhalde. Şöyle vuralım. Şundan bir korktum. Kim korkuyor be senden? Gel gel. Gel gel korkma. Baba Pro burada. Neredesin? Kaybolduk ya. Sen buraya nasıl geldin? Bak bir ara benim üstüme saldıracak mı? Alın bunu üstümden. Aha. Çok iyi. Ben orayı kırabiliyor muyum kendi kendime? Hayır kıramıyormuşum. Ha ha ha. Hadi ya sen nereye vuruyorsun? Ya yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Ben böyle nişanan ya. Of. Yok böyle bir şey ya. Devam ya. Sinirlendim bak. Neyse Süper Adilen üzülmez. Bu savaş bitmez. Bak gene bir şey uydurdum sizin için arkadaşlar. Ben şu Penny'e bir de alacağım. Aa şimdi. Ya. Hayır hayır özür dilerim. Özür dilerim. Beni, Penny, Penny abla özür dilerim abla vallahi abla. Benim bir suçum yoktu. Tekrar oyna. Ya beni ta nereden başlattın ya? Şöyle vuralım.
Ya işte çalıya girmek zor benim için. Şöyle bir bakalım. Tam böyle vuralım. Hatta ben bir enerji almaları geçeyim. Ama elleyemiyorum ki. Evet arkadaşlar jetonlarımı aldım. Ay bir jeton diyorum ya <laughs> enerji. Jeton diyorum ya enerji arkadaşlar. Hadi bakalım. Of. sekiz yüz yüklü Daryl. Daryl. Daryl özür dilerim. Daryl'a ben niye gidiyorum hala? Daryl özür dilerim abi. Özür dilerim abi vallahi abi. Vallahi bir şey yapmadık abi. Yes! Daryl aldım. Tam on iki olduk. Şimdi kimse bize bir şey yapamaz be. Hayırdır gel gel. Gel neredesin gel. Oo Shelly korkulur. Ama işte. Gel gel hadi öldür beni öldür. Öldür. Neyse öldürme. Şimdi bir düşününce ilk başta o bana artistlik yapmıştı. Hadi bakalım dokuz düşman yok eti bitirelim. Hatta buralarda bir geç. Arkadaşlar çok feci bir şey oldu. Neyse hadi şu e, enerjileri birisi almaya gelecek aynen. Hadi seni beleşçi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz demedim ya. Bu bir. Sen orada kal. Seni gidip beleşçi. Beleşçi. Ben beleşçi. Ya hadi ya. Heh. Tamam hesaplaşma da oldu. Ultimi kullanarak uzaklaşabilirim. Çık ortaya. Çık dedim sana. Çık artık. Çık çıktı. Tam. Abo ulti çok boşa gitti ya. Tam tam. Güzel. Ben olsam dalaşırdım. Böyle gizli gizli yollardan. Yes. Hayır ben burada kaldım ama. Hayır internet gidiyor. Hayır ya. Ben kazanmalıydım ya. Ama yok böyle bir şey ya.
Ya yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar neyse o kazandı. Yapacak bir şey yok. Çıkış dedim. Hepinize görüşürüz. Ee, Sprout'la bir tane seriyi başlattık. Konu serisi. Konumuz Sprout'tu bugün. Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok da zorluydu. Sprout! Çok zordu. Diğer videoda da Max gelecek ya da Edgar gelecek. Ya da Jackie gelecek. Neyse işte birisi gelecek işte. Tick de gelebilir. Bu da Dynamite'da. Hadi hangisini istiyorsunuz? Yazın yorumlara. Yorumlara çıkma bilmiyorum vallahi. Aile her şeyi yaptım maşallah. Hadi neyse bay bay. Seviyorum. Görüşürüz.